Arkadaşlar bakın. Ben burada sadece oyun oynamıyorum. Veya sürekli oyun oynamayı isteyen biri de değilim. Yayın yapan biri olarak da kendimi görmüyorum. Sadece hobi olarak oyun oynuyorum, sohbet ediyorum. Bir ortam kurdum. Amacım sizi eğlendirmek. Evet, dertlerinizi unutturmak. Ama büyümek değil amacım hiçbir zaman. Çok iyi bir ortam olsun. Hani iyi bir abi olarak kazınayım hafızalarınızda. Ben bunu istiyorum sadece. Tek dileğim de bu. Zaten yayıncılık küçük yaştan beri hayalimdi. Saygıyı elden bırakmamak ve pozitif bir ortam kurmak istiyorum. Umarım bu konuda beni anlıyorsunuzdur. Çok güzel kardeşlere sahip oldum Kick sayesinde, Twitch sayesinde. Eğer bu yolda yürüyorsam da ne mutlu bana, ne mutlu sizlere. Tek demek istediğim şey şu. Ailen, aileniz sizi, beni gördüğü zaman bana diyeceği laf, "Benim çocuklarım seni izlerken ben çok mutlu oluyorum" diyorsa bana, ne mutlu bana.